İşitiyoruz. Diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zecredip cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. Soru şu: Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı var ki cehennemde namaz kılmayanlardan, <clears throat> ibadet yapmayanlardan böyle onlardan cehennem bahsediyor. Onları zecrediyor Cenab-ı Hak. Evet. İtidalli ve istikametli ve adaletli olan ifade-i Kur'aniye'ye nasıl yakışıyor ki ehemmiyetsiz bir cüz'i hataya karşı nihayet şiddeti gösteriyor. Şimdi soruyu bir daha okuyalım. Soru şu. Çok tembeller ve tarikü salatlar, yani namaz kılmayan insanlar şunu diyor. Allah Kur'an'da namaz kılmayanlardan, ibadet etmeyenlerden neden böyle cehennem azabından bahsediyor? Onlar için bir azap olduğunu böyle şey yapıyor, zecrediyor diyor. Oysa ki Cenab-ı Hakk'ın bizim yaptığımız ibadete bir ihtiyacı var mı? Yok diyor. Peki bu ifade, Kur'an'ın böyle azabı telkin ettiği ifade Kur'an üslubuna yakışmıyor diyor. Soru değil mi? Anlaşıldı herhalde abi. Çok namaz kılmayan insanlar diyorlar ki işte efendim Allah'ın bizim ibadete ihtiyacı olmadığı halde namaz kılmayanlardan ya da ibadet etmeyenlere karşı neden böyle çok cehennem azabından haber veriyor diye bir soru var. Ve bu cehennem azabını anlatmak, cehennem haber vermek Kur'an'ın bir üslubuna uygun değil. Onun şeyine, üslubuna uygun değil. Niye böyle diyor? Eğer cevap, evet Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Bir cümle bu cevap veriyor. Cenab-ı Hakk'ın hiç kimsenin ibadete bir ihtiyacı var mı? Yok. Aksine biz ona şeyiz. Fakat sen ibadete muhtaçsın. Manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğunu çok risaleler ispat etmişiz. İbadet burada farklı bir mana var. İbadet insanın manevi yaralarında bir şifadır, merhemdir, ilaç hükmüne geçer. Bu ikinci lemada geçen bir kısım var, dedik ya, bir cümle var. Her bir günahta küfre girecek bir yol vardır. İnsanın işlemiş olduğu günahlar kalbinde, ruhunda, aklında yaralar açar, manevi yaralar. İşte bu ibadet ne yapıyor? İnsanın kalbinde, aklına çıkan yaraları ne yapıyor? Şifa veriyor, temizliyor, merhem hükmüne geçiyor. Evet. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil hekime dese, senin ne ihtiyacın var, bana böyle ısrar ediyorsun, ne kadar manası olduğunu anlarsın. Bir hasta var.
İşte şu ilaca muhtaç, çok muhtaç. Elinde bir ilaç var. Bu ilacı içmesi lazım. Ama o ilacı kullanmak istemiyor. Doktor da buna ısrarla bu ilacı kullan, kullan, kullan diye kızıyor. Şimdi burada hasta doktora kızma hakkına sahip mi? Hayır. Çünkü niye? Doktor onun için gereken ilacı hazırlamış. Bu ilacı kullanman gerekiyor diyor. Ve bunu ısrar ediyor. Aynen bu şekilde, öyle değil mi? İnsanın ebedi saadeti nedir? Kur'an-ı Kerim namazı emrediyor Allah. Israrla hem de. Kur'an-ı Kerim'de 150'den fazla yerde herhalde namazla ilgili emir var. Namazı kılın diyor. 150'den fazla ayet var. Ama Kur'an'ın terk-i ibadet hakkında şiddetli tehdidatı ve dehşetli cezaları ise nasıl ki bir padişah raiyetin hukukunu muhafaza etmek için adi bir adamın raiyetinin hukukuna zarar veren bir hatasına göre şiddetli cezaya çarpar. Öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam Sultan-ı Ezel ve Ebed'in raiyeti hükmünde olan mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Bir sultan var, bu memleketin bir padişahı olsun. Bu padişah sizleri davet ediyor bir yemeğine ya da bir şeyine, bir emri var. Ve siz bu emre uymuyorsunuz. O padişah ne yapar? Sizi değil mi zecreder, ceza verir. Aynen öyle de ibadeti ve ibadet ve namaz kılmayan ve ibadet etmeyen bir insan ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın günde 5 defa Allah ne yapıyor? Davet ediyor. Huzuruma geldi değil mi? Ezan okuyor günde 5 defa. Huzuruna davet ediyor. Bir emrediyor. Namaz kılın. Emri var. Ve sen o günde 5 defa sana ısrarla yapılan davete cevap veriyor musun? Vermiyorsun diyor. Bu şekilde ne oluyor o zaman? O ibadeti yapan mahlukatın haklarını tecavüz ediyorsun. Çünkü niye? Burası bir gemi gibi düşünelim. Bir gemi. Gemide herkes vazifesini yapıyor. Kimisi dümenci, kimi temizliğini yapıyor. Ama biz bu gemide beraber gidiyoruz. Birisi vazifesini yapmasın ne olursa batıyor değil mi? Aynen bu şekilde. Orada hükümdarlar ne yapıyor? Oradaki halkın hukukunu korumak için ne yapıyor? Oradaki o cezayı veriyor o kişiye karşı. Aynen Cenab-ı Hak da ne yapıyor? Bakın bu dünyada arın ibadeti nedir? Bal yapmaktır. İneğin ibadeti süt yapmaktır. İşte insanın ibadeti var. Cenab-ı Hakk'a şükretmektir. Namaz kılmasıdır. En büyük şükür namazdır. En büyük ibadeti namazdır. İşte insan bunu yaptığı zaman ne oluyor? Bir nevi o ibadeti, o mahlukatın Cenab-ı Hak'la karşı ne yapıyorsun? İrtibatını kesiyorsun. Bakın biz şey yapıyoruz, Ettehiyyatı okuyoruz. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat diyoruz. Bunun manasını birçok insan bilmiyor ama çok önemli manası var Ettehiyyatının. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü vesselam miraca çıktığı zaman bütün hayvanların, mahlukatın dualarını, selamlarını, hayatlarını, tahiyyelerini Cenab-ı Hakk'a arz etmiş. Yani abi siz namaz kılarken sadece kendi şahsı namaz kılmıyorsunuz. Bütün vücut zerrelerin bu kainat hesabını Allah'a kullukta bulunuyorsunuz. Bakın herkes bir dümyenci misali bu gemide yolcu ve herkes vazifesini yapıyor. Bak güneş vaktinde doğuyor, vaktinde batıyor, ay vaktinde doğuyor. Herkes işini yapıyor. Bir denge var. Bir tek vazifesini yapmayan var, o da insanoğlu. Bütün mahlukat, beğenmediğimiz hayvanlar herkes işini yapıyor, mesleğini yapıyor, işini yapıyor. Bir tek var, o da insan maalesef. Esas yaratılış gayesine muvafık hareket yapmıyor maalesef. Bir tek insan var. Evet. Çünkü mevcudatın kemalleri saniye müteveccih yüzlerine tesbih ve ibadet ile tezahür eder. İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. İbadet yapmayan bir adam bir arının yapmış olduğu balı Cenab-ı Hak namına yaptığını Nahl suresine geçiyor ayette. Nahl suresi arıyla ilgili bir suredir. Bal yapması. Veyahut da inek. Bakın o hayvanın süt yapması. Büyük bir nimet. Ve Fatiha'da şöyle bir ayet var. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in kısmı var. Orada ne diyor? Biz ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz diyoruz biz o namazda. Ama orada namaz kılan bir kişi siz namaz kılıyorsunuz. Ama siz diyorsunuz ki ben değil, biz diyor insan orada. Oradaki biz kavramı neye dayanıyor? İnsan bütün vücudunu, insanın vücudunda milyonlarca hücre vardır. Onların namına Allah'a kulluk ediyor insan, onu sunuyor. Bir. İkincisi bu kainattaki bütün hayvanların, insan, nebatatın, bitkilerin dualarını sen Cenab-ı Hakk'a arz ediyorsun namazda. Tahiyyelerini Allah'a arz ediyorsun. Hani bu şekilde biz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Çünkü seninle beraber şu anda bu dünyada ibadet eden aynı anda milyonlarca varlık var. Sadece insan olarak değil, hayvanlar da bunun içinde. Bitkiler de bunun içerisinde. Ve sen bak bu cümle çok önemli. İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. İbadeti terk eden bir adam mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. Belki de inkar eder. Öyle oldu ya. Bir gün bir yerde sabah namazından sonraydı. Yıl 2006. Bir tanesi çıktı ya dedi, bu nasıl ibadet ediyor bu hayvanlar dedi ya. İşe yaramaz bir hayvan dedi.
Arı dedi, sinek dedi. Bize göre işe yaramaz. Ama onların yaratılışında binlerce gaye hikmet var. Bunlar zamanla ortaya çıkıyor. Bunları zamanla biliyoruz yani. Evet. O vakit ibadet ve tesbih noktasında <coughs> yüksek makamda bulunan ve her biri birer mektubu samedani ve birer ayne-i esma-i Rabbaniye olan mevcudat-ı âli makamlarından tenzil ettiğinden <coughs> ve ehemmiyetsiz, vazifesiz, camit, perişan bir vaziyete terakki ettiğinden mevcudatı tahkir eder, kemalatını inkar ve tecavüz eder. İşte bu hakikate binaen insan nedir işte? İbadet etmeyen bir adam mevcudat ibadetini görmüyor, göremediği için ne yapıyor? İnkar ediyor onun ibadetlerinde. Evet, herkes kainatı kendi aynasıyla görür. Herkes kainatı kendi aynasıyla görür. İbadet yapmayan birisi ibadet aynası onu göremez. Mümkün değil. Cenab-ı Hak insanı kainat içine bir mikyas, bir mizan suretinde yaratmıştır. Her insan için bu alemden hususi bir alem vermiş. O alemin rengini o insanın itikad-ı kalbisine göre gösteriyor. Mesela gayet meyus ve matemli olarak ağlayan bir insan mevcudatı ağlar ve meyus suretinde görür. Bu kısımda şeyle alakalı, ikinci sözle alakalı bir cümle bu. İkinci sözle Üstad imandan bahseder. İman ne kadar büyük bir nimet olduğunu gösterir, anlatır ve orada bir temsil verir. İki tane arkadaş örnek verir. Birisi der iman eder ve kainatı bir bayram yeri gibi görür der. Bir şehir hükmüne düşünür der. Dolar boşana bir şehir gibi görür. Diğeri ise der iman etmeyen arkadaştır der. O ise kainatı ne olarak görür? Bir matemhane umumi olarak görür. Yani gelen burada geliyor, ölüp gidiyor. Yok oluyor gibi görür. Aynen bu şekilde insan da eğer ibadet etmiyorsa, ibadet yoksa, iman yoksa ne oluyor? İnsan artık bu kainatı bir matemhane gibi görüyor. Hüzün yeri olarak görüyor. Ve ne diyor? Kendi durumuna göre şey yapar. Hüzünlüyse kainatı bir ağlar, bir matem yeri gibi görür. Evet. Gayet sururlu ve neşeli, müjdeli ve kemal neşesinden gülen bir adam, kainatı neşeli, güler gördüğü gibi. Mütefekkirane ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden adam. Mütefekkirane ve ciddi bir surette ve tesbih eden adam, mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihatlarını bir derece keşfeder ve görür.
Gafletle veya inkarla ibadeti terk eden adam mevcudatı hakikati kemalatına tamamıyla zıt ve muhalif ve hata bir surette tevehhüm eder ve manen onların hukukuna tecavüz eder. İşte bakın öyle zatlar gelmiş, Üstad Hazretleri bunu şey yaptı, ben tam yerini bilmiyorum. Yani eğer ki ibadette terakki eden bir adam ne yapıyor? Zamanla o mahlukatın ibadeti insan görüyor. Hu hu'larını işitiyor. Öyle insanlar var. Üstad Hazretleri bunu ben tam yerini bilmiyorum. Hani neredeydi? Hatırıma gelmedi. Hani o böyle o dalların böyle hu husunu işitmek, hışırtısından Allah zikrini duymak. Hepsi zikrediyor ama şimdi bunu biz şu an duyamıyoruz. Şu anda bütün kente her şey, herkes Cenab-ı Hakk'ı zikrediyor. Şu ağaçlar, yapraklar, dallar ama onu biz duyamıyoruz işte. Gaflet perdesi kalın olduğu için. Ama duyanlar var. Kesinlikle. Evet. Elhasıl ibadeti terk eden hem kendi nefsine zulmeder, nefis ise Cenab-ı Hakk'ın abdi ve memlüküdür. Hem kainatın hukuku kemalatına karşı bir tecavüz, bir zulümdür. İnsan ibadeti terk ediyor, hem kendi nefsine zulmediyor, hem de ne yapıyor? Kainata da zulmediyor, mahlukata da. Çünkü onların da Cenab-ı Hakk'a karşı o tahiyelerini sunmuyor. Evet, nasıl ki küfür mevcudata karşı bir tahkirdir. Terk-i ibadet dahi, ibadeti yapmamak ise kainatın kemalatı bir inkardır. Çünkü niye? Bir şeyi siz inkar ediyorsunuz manen. Cenab-ı Hak güneşi, ayı, dağları, taşları, ağaçları, hayvanları ve onların meydana getirdiği o rızıkları hepsinin için yaratmış. Bunları görmezden geliyorsun ya da inkar ediyorsun bir nevi manen öyle. Hem hikmet-i ilahiye karşı bir tecavüz olduğundan dehşetli tehdide, şiddetli cezaya müstahak olur. Birisi var, mesela Ramazan abi bizi böyle bir yemeğe davet etti bir gün böyle ama herkes gelsin dedi. Bir akşam herkes ama muhakkak gelin diyor. Böyle telefonla bizi aradı, burada söyledi, haftaya geldi bir daha söyledi, hafta içinde güç bir daha söyledi. Defaatle bizi çağırdı. Şimdi burada hangi abimiz gitmek istemez? Herkesin gitmek ister. Çünkü ayıp olur. Adam bizi kaç defa davet etti deriz. Ama oysa ki Cenab-ı Hak bizi her gün günde 5 defa huzuruna davet ediyor. Bir. Bir de bunun öncesi de var. Bir rivayette 124 bin peygamber gelmiş.
Peygamberler insanı Allah'ın yoluna davet etmiş. Sahabeler davet etmişler. Yetmemiş, her yüzyıl başında bir müceddit gelmiş. İslam alimleri gelmiş, evliyalar gelmiş. O kadar bu eserler yazılmış. Defaatle bakın. Ve biz bütün bu vesilelere rağmen o davete icap etmezsek yani herhalde huzura çıkma yüzümüz olmaz. Değil mi? Nasıl ki bir insan bizi davet ediyor, onun yanına gitmezsek onun yanına gitmeye utanırız. O daveti icap etmediğimiz için, yanına gitmediğimiz için. Peki seni yıllardan beri davet eden bir şahsın ya Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmazsak orada daha çok utanırız herhalde. Evet. İşte bu istihkakı ve mezkür hakikati ifade etmek için Kur'an-ı Mucizül Beyan mucizane bir surette o şiddetli tarz ifadeyi ihtiyar ederek tam tamına hakikati belagat olan mutabık-ı muhtezai hale mutabakat ediyor. Yani o hale tam mutabık cevap. Çünkü bu bizim için ebedi dünyamızda ebedi saadetimize medar olacak bir şey, ibadet. Zaten insan yaratılış gayesi bu. Ayette buyuruyor, biz insanları ve cinleri ancak bize ibadet yarattık. Başka bir amacı yok burada. Ama sen yaratılış gayene zıt bir iş yaparsan bu şekilde tehditler de gelir peşine. Evet. Allah rızası için El Fatiha.